Su, kuraklık ve sel gibi ekstrem olayların en önemli parçasıdır. Toplumun ve ekosistemlerin ihtiyaçlarını karşılamak için kritik öneme sahiptir. İnsanlar suyu içme, endüstriyel uygulamalar, tarımda sulama, hidroelektrik enerji, atık bertarafı ve rekreasyon için vesaire kullanır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de su varlıklarının kullanımına yönelik amaçlanmış yanlış bir örnektir? Peki su varlıklarından bahsediyoruz ve bunların kullanımlarından bahsediyoruz. Ama neyi bulacağız? Yanlışı bulacağız. Peki denizler ulaşım için? Tabii. E, deniz ulaşımı e, ya da e, ticari deniz ulaşımı ya da yolcu taşıma, ya bunlar çok önemli tabii. Kaynak suları sağlık turizmi için kullanılır mı? Türkiye'de dolu bunun örneği var biliyorsunuz. Baraj gölleri plaj turizmi için. Ben plaj turizmi için baraj gölü yapacağım. Peki denizlerimiz ne olacak? Ya denizlerimizde elverişli plajlar var. Ben baraj gölünü plaj turizmi için yaparsam bu akılcı bir şey olur mu? Maliyetli bir şey olur tabii. O halde bu olmaz. Sorunun doğru cevabını bulduk aslında. Ama devam edelim. Akarsular rafting turizmi için kullanılabilir mi? E tabii. Fırtına Deresi'nde rafting yapılmıyor mu? Çoruh Nehri deli akar. Yani hakikaten coşkulu akar, hızlı akar. Rafting yapmaya çok elverişli bir akarsudur. Göllerde kültür balıkçılığı yapılır mı? Hele tatlı su gölleri varsa balıkçılık yaparsınız, karides üretirsiniz. Bu da çok e, normal bir durum. O halde doğru seçenek C seçeneğidir. Türkiye'nin coğrafi özellikleri dikkate alınırsa yukarıdakilerden hangisinde akarsularımızdan yararlanılması çok önemli sayılmaz? Buna benzeyen sorularla karşılaşmış olma ihtimaliniz var hatırladığım kadarıyla.
Peki o halde bakalım öncüllere. Peki hidroelektrik enerji üretimi akarsularımızdan yapılan bir şey mi? E var tabii. Dolu e, santralimiz var. İçme ve kullanma suyu elde ediyor muyuz? Evet. Turizm etkinlikleri yapıyor muyuz? Akarsularımızla ilgili. Yapıyoruz tabii. Peki ulaşım? Akarsularımızdan sadece Bartın Çayı'nda yanlış hatırlamıyorsam on kilometre uzunlukta bir yerde e, ulaşım yapıyoruz. Türkiye'de ulaşım akarsulardan e, faydalanma yöntemlerinden biri değildir. Neden? Çünkü Türkiye akarsuları denge profiline ulaşmamışlardır. Peki gemiler nasıl yokuş yukarı çıksın? Hollanda gibi, İngiltere gibi, Belçika gibi, Danimarka gibi dümdüz olsa Türkiye, o zaman akarsulardan ulaşım için faydalanamazsınız. O halde önemli sayılmaz ifadesi geçiyordu. Denge profiline ulaşmadığımız için bu doğru seçenek olur. Biz aslında evet bulduk. Tarım için sulama. Akarsulardan tarım için sulamada kullanım var mı? Elbette var. Barajlar yapıyoruz. Sonra sulama sistemleri yapıyoruz ve bu işi yapıyoruz. Bu doğru tabii. O halde doğru seçenek D seçeneğidir. Aşağıdaki grafikte iki bin yirmi yılında hidrokarbon alanında Avrupa'da arama faaliyetlerinin yoğun olduğu ülkelerdeki aktif kule sayıları verilmiştir. Peki inceleyelim. Evet, Türkiye dikkat ederseniz yirmi kuleyle Avrupa'da ikinci sırada. Ukrayna birinci, sonra Norveç, İngiltere diye gidiyor biliyorsunuz. E peki soruya bakalım. Türkiye grafikteki Avrupa ikinciliğini aşağıdaki hangi kaynaklarda yapılan araştırmalardan dolayı sağlamıştır? Peki Türkiye çok dikkat çekici dört büyük e, gemi e, almış ve denizlerde şimdi sondaj yapıyor. Kıbrıs çevresini düşünün. Doğu Akdeniz, Antalya Körfezi çevresini düşünün. Karadeniz'in kıyılarını düşünün. Gerçekten e, dünyanın sayılı ülkelerinden biri olduk bu konuda. Hatta şu arada güncel bir bilgi, başka ülkeler de bizden yardım istiyor. Tabii bu gemileri belki de kiralayacağız ve para kazanacağız.
Peki bunları nerede yapıyoruz? Peki gemi lafı geçtiğine göre akarsu olur mu? Plato yüzeyi, göller, dağlık sahalar olur mu? Olmaz. O halde biz bunu denizlerde yapıyoruz. O halde yukarıda Avrupa'da ikinci olmamız denizlerdeki sondajlarla, arama faaliyetleriyle ilgili kule sayılarını vermektedir. Doğru seçenek A seçeneğidir. Evet. Bir, Karadeniz'de hamsi avına sınırlama getirildi. Hamsi avından bahsediliyor. Karadeniz insanı hamsiden çeşitli yemekler yapmaktadır. üç. Karadeniz hamsi festivalleri artık bölge dışında da yapılmaktadır. Festivallerden bahsedilmiş. Yukarıda üç ayrı gazete haberi başlığı verilmiş. Peki öyleyse buna göre Karadeniz'deki hamsi balıkçılığının sırasıyla hangi etki alanlarından bahsedilmiştir? Hamsi avıyla ilgili olay, peki bu ekonomik değil mi? Sınırlama getirilmiş. Ya küçükken hamsiyi avlamayın diyorlar ve bir av mevsimi oluşturuyorlar. O halde bu ekonomik değil mi? Ekonomik değil mi? O halde A seçeneği doğru değil, C seçeneği ve D seçeneği doğru değil. İkinci, çeşitli yemeklerden bahsediyor bakın. Peki çeşitli yemekler lafı geçiyorsa bu kültürle ilgili değil mi? O halde bakın B seçeneği doğru oldu. Peki festivallerden bahsediliyorsa bu sosyal etkinliklerle ilgili değil mi? O halde E seçeneği de doğru değil. O halde sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Aşağıdaki haritada Karadeniz'e komşu ülkeler ve Türkiye'nin kıta sahanlığı gösterilmiştir. Şurada beyaz kesik çizgiler var. Bu çizgilerin içinde kalan ve benim kırmızıyla taradığım bölge Türkiye'nin kıta sahanlığını, yani bu bölgedeki ekonomik denizel çıkarlarımızın olduğu sahayı gösteriyor. Komşularımıza bakarsanız Gürcistan var, Rusya var, Kırım biliyorsunuz sorunlu bir halde, Ukrayna var, Romanya var e, ve e, Bulgaristan var. Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler. Peki okuyalım, devam edelim. Fatih sondaj gemisi ile Amasra bir kuyusunda yüz otuz beş milyar metreküp doğal gaz rezervi keşfedildiği açıklandı.
Böylelikle Türkiye'nin Karadeniz'deki doğal gaz keşfi beş yüz kırk milyar metreküpe ulaştı. Soruya bakalım. Denizlerimize ait bu gazete haberi, gazete haberinden bahsediyor. Haritadaki numaralandırılmış hangi sahadan bahsetmektedir? Evet. Peki bunun için e, Amasra'yı biliyorsunuz. E, Bartın'ın ilçesi ve Amasya, e, Amasra tarihi ve doğal güzellikleriyle gerçekten ilgi çekici bir yer. Yani siz elbette Amasra bir kuyusundan bahsediyorsanız Amasra'ya yakın bir yer olmalı. O halde Batı Karadeniz kıyılarında değil mi Amasra? O halde iki numara değil mi? Doğru seçenek B seçeneğidir. Soruyu okuyalım, sonra metni okuyalım. Bu durum, bu durumu İzmir'in daha çok hangi alandaki kayıplarından dolayı gerçekleştirilmiştir? Peki okuyalım metni. Gediz Nehri taşıdığı materyallerle İzmir Körfezi'ni doldurmuş ve limana gemilerin yanaşmasına engel olmuştur. Bu nedenle Gediz'in mecrası değiştirilerek Menemen'de denize ulaşması sağlanmıştır. Şimdi eğer siz İzmir limanını dolduruyorsanız, peki limana gemiler nasıl yanaşacak? Dışarıdan gelen ithal ürünler ya da içeride üretilen tarım ürünleri ya da sanayi ürünleri nereden başka ülkelere gönderilecek? Bu zorlaşacaktı tabii. Bu nedenle ne olmuş? Gediz'in aktığı mecra biraz kuzeye kaydırılmış, Menemen'e kaydırılmış. Peki bütün bu olaylarda ekonomik nedenler temel değil mi? Bakalım öyleyse. O halde A seçeneğini görüyorum ben. Doğru seçenek bulundu. Turizm, nehrin yatağının değiştirilmesiyle ilgi kuramayız. Sosyal, ya mutlaka ilgi kurabiliriz ama daha çok hangi alanda? Sosyal, sağlık ve kültürel alanda ilgi kurmaya çalışacağız. Ama tabii bunda temel etkenin ekonomik olduğunu biliyoruz. A seçeneği doğru seçenektir.